Evet efendim, yayına devam ediyoruz. TGRT Ankara stüdyolarında konuğumuz Avrupa Birliği'nin yeni bakanı Sayın Volkan Bozkır, Deniz Zeyrek ve Mehmet Acet'le birlikte. Sayın Bakanım,
Batuhan, şu siyasi konuları bırakalım da biraz Avrupa Birliği konuşalım ya.
bir şey sorabilir. Aynen konuşalım ama efendim şöyle bir şey var. Hani AK Parti iktidarının ilk döneminde çok ciddi bir heyecan vardı. Sonra işte Almanya'nın Türkiye'ye yönelik dinlemeleri, işte İngiltere'nin en son çıkması, işte bir sanki Gezi olaylarından sonra hükümete yönelik operasyonlarının arkasında batılı bazı ülkelerin ve güçlerin olduğuna yönelik haberler. Bütün bunlara bakıldığı zaman işte demin Mehmet de söyledi, Deniz de söyledi. Almanya şansölyesinin Türkiye bizim müttefikimizdir diyememesi. Bütün bu açıdan bakıldığı zaman Avrupa Birliği ile yeni bir bu negatif enerjinin ortadan kaldırılıp bunun pozitife çevrilmesi biraz güç görünüyor. Katılıyor musunuz?
Bugünün dünyasında kolay hiçbir şey yok. Yani kolay olsa zaten bu kadar sıkıntı çekmezdik. Ben çok da güç görmüyorum. Yani bakın Türkiye, bu yeni Türkiye dediğimiz bu hükümet programıyla ciddi bir mesaj veriyor. Hükümet programında olsun, Sayın Cumhurbaşkanımızın devir teslim törenindeki ifadelerinde olsun. Bu kadar uzun zamandır güçlü ifadeleri belki görmemiştik ve herkes de hem bunu fark etti hem de önemli buluyor. Şimdi önce siz adım atacaksınız ve biz burada bir mesaj verdik. Avrupa Birliği üyeliği stratejik hedefimizdir diyoruz. Biz 2023'e kadarki bir süre zarfında üye olmayı planlıyoruz diyor. 2023'te olacağız demiyoruz. 2023'e kadarki bir sürede. Ve bütün gereken siyasi reformları yapıp müzakerelere başlamış bir ülke olarak bundan sonra da Türkiye her alanda gerekli adımları atacaktır. Bunların hepsi çok ciddi, kuvvetli mesajlardır. Benim AB Bakanlığı'na atanmam, Mevlüt Bey'in Dışişleri Bakanlığı'na atanması, Sayın Ali Babacan'ın eski baş müzakereci olarak hükümette olması, Sayın Başbakan'ın bütün bu sürecin bilfiil içinde yer almış, gerçekten bütün kriz anlarında orada bulunmuş bir kişi olarak başbakan olması, Cumhurbaşkanımızın hakikaten bunun lokomotifi, başlatan, yürüten kişi olması, karşı taraf da bu mesajı doğru okur diye düşünüyorsanız okudu bile.
Bu süreci başlatan, evet.
Çünkü bugün İngiltere AB Bakanı ile görüştük. Portekiz'e gidiyorum, orada görüşeceğiz. Komiserlerden mesajlar geliyor. Yani bu verilen mesaj karşı tarafta doğru algılandı ve iki tarafta belki bir sayfa çevirecek, bir süredir yaşanan bu durgunluğu gidermek için bir deneme yapmaya sanıyorum iki tarafta hazır.
Avrupa'da bu ışığı siz görüyorsunuz o zaman.
Görüyorum. Hiçbir zaman da bu eksilmedi ama gerçekten şimdi tam hani her şeyin bir zamanı vardır. Türkiye şu anda Yeni bir cumhurbaşkanı, yeni bir başbakanla, yeni hükümet, yeni Türkiye kavramlarıyla Avrupa'ya bir mesaj verdi.
Evet.
Şimdi bu tabii Avrupa'dan da bunun karşısında bir mesaj gelecek. Bunlar bir rüzgardır. Yani durmuş, yaprak kımıldamayan bir konumdaki ilişkide şu anda rüzgar esiyor. Ben 11 sene AB sürecinde görev aldıktan sonra 3 sene Dışişleri Komisyon Başkanlığı yaptım. Bana 11 sene boyunca her gören, abi biz AB'ye girecek miyiz? İşte çayı beğenmez, ya bu çayla AB'ye nasıl gireceğiz? <laughs> İşte otobüste bilmem sıcak hava olur, abi bu nasıl gireceğiz falan. 11 sene bunu soranlar son 3 senedir Suriye ne olacak, <laughs> işte Mısır ne olacak, onları sormaya başladılar. 3 gündür sadece AB soruyorlar. Yani şurada AB'yi konuşuyor olmamız bile bir yenilik. Uzun zamandır bu televizyonlarda AB konuşulmuyordu, gazetelerde AB kelimesi geçmiyordu.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Yani Türk kamuoyunda da siz kamuoyunun nabzını tutan insanlarsınız. Eğer kamuoyunda bunun bir karşılığını görmemiş olsaydınız beni buraya çağırmazdınız.
Abi tabii efendim, yani kamuoyunun da Avrupa Birliği'ne olan inancının giderek düşmesi bu noktada önemli.
Böyle bu.
Biraz hızlanalım artık, sürenin sonuna geliyoruz.
Ama bakın, kamuoyunda Avrupa Birliği inancı bütün bu olaylara rağmen hiç düşmedi. Son bir kamuoyu yoklaması var. Gençlerde %65. 65'i bırakın, karşı olan sayısı %10'un altında. Yaşlandıkça biraz da.
Destek var, şey azaldı, ümit azaldı. Hani
Ümit azaldı çünkü karşı taraftan şey bulamayınca, ya ben istiyorum ama beni yapmazlar. İsteyenlerin sayısı her zaman yüzde, yani hayır ama beni yaparlar mı sorusunda sıkıntımız var.
Kapı gibi Almanya orada duruyor yani.
Bir Barroso geldiği günleri hatırlarsınız.
Evet.
Birkaç demeçle 17 puan arttı kamuoyu desteği.
Evet.
Ertesi gün Sarkozy bir demeç verdi, 9 puan düştü. Yani Türk insanını ben sorun görmüyorum. Türk insanı birkaç hamle, birkaç güzel şeyle Avrupa Birliği'yle bir sorun olacağını zannetmiyorum. Hele hele son bu çevremizde yaşanan gerçekten beklenmedik facialar, o ülkelerin düştüğü durumları falan gördükten sonra Türk insanı zaten eski
Evet.
kıymeti arttı.
şeyine kıymeti arttı ve ben şuna inanıyorum. Türkiye Avrupa Birliği süreciyle çok daha fazla güçlenmiştir ve gerek komşularında gerek dünyadaki itibarı artmıştır.
Tabii efendim, bakıldığında işte Rusya'nın gazı keserim tehdidi, Ukrayna'ya saldırması, Türkiye'nin TANAP projesine işte 20 gün sonra temelini atacak olması, enerji hattının Türkiye'den geçmesi.
Yani
Hani bunlarla insan bakıldığı zaman gerçekten diyorsunuz ki Avrupa Birliği hani zorlaya zorlaya.
ekonomik bakımdan da bakın, müzakerelerin başladığı tarihe kadar 1 milyar dolar yabancı sermaye girişi olan Türkiye'ye müzakereler başladığı yıl 20 milyar dolar girdi. Bugün de 13-14 milyar yabancı yatırım.
Yabancı yatırım.
Tabii ki.
Yani
Yani
Doğrudan yabancı.
bunun şakası
yabancı
Yani gidişat Türkiye'yi birazcık Avrupa Birliği'ne veya Avrupa Birliği'ni Türkiye'ye itiyor da diyebiliriz bu noktada.
makası yok. Hayır, yani biz ne kadar Avrupa Birliği sürecinde mesafe kat edersek Türkiye'ye özenle bakan, özenerek bakan ülke sayısı artar.
Efendim kısa kısa cevaplar alabilirsek, sorular da kısa kısa olursa.
Şimdi Başbakan Yardımcısı Ali Babacan her fırsatta vurguluyor ki hükümet programına da girdi.
Evet.
Güçlü ekonomi, güçlü hukuk devletinde, hukuk kurallarının güçlü bir şekilde işletildiği yerlerde oluyor.
Tabii.
Dolayısıyla Avrupa Birliği çıpası da Türkiye ekonomisi için önemli bir güvence.
Doğru.
Dolayısıyla yine yabancı yatırımcıların Türkiye'ye güvenerek gelmesinin en büyük nedenlerinden biri.
Tabii.
Ben şunu merak ediyorum. Yani biraz aslında girdiniz benim sormak istediğim şeye. Şimdi aslında perde gerisinde ciddi bir Avrupa Birliği gündemi var. Evet. Öğrencilerimiz Avrupa Birliği burslarından faydalanıyor. Herhalde 500 bine yakın öğrenci gitmiş gelmiş karşılıklı olarak.
Erasmus programından değil mi?
Erasmus. Devam.
Şimdi Ulusal Ajans Avrupa Birliği Bakanlığı'na bağlı ve bütün bu Erasmus, Leonardo da Vinci projelerini, Sokrates programlarını yürüten de odur.
Erasmus, Ulusal Ajans projeler yapıyor. Evet, şimdi hükümet programında var mesela 6 yıl içinde 4,5 milyar euro gibi ciddi bir rakam tahsis edilmiş.
Tabii. Bunlar çok önemli rakamlar Deniz Bey. Yani bakın Ulusal Ajans'ın, ben dün ziyaret ettim, çalışanlarıyla yemek yedik. 100 bin proje teklifi gelmiş Ulusal Ajans'a. 26 bin projeyi uygulamaya başlamışlar. 400 bin Türk vatandaşı Ulusal Ajans programlarından yararlanmış. 300 bini bu sayede yurt dışına gitmiş. Çok önemli bir şey. 300 bin kişi, 400 bin kişi Avrupa'da gelip
Bir o kadar Avrupalı da gelip Türkiye'yi tanımış.
Evet.
buraya tanımış. Çok önemli.
Şimdi böyle bir
Avrupalı, Türkiye'yi tanıyan Avrupalı zaten Türkiye'ye bir daha geliyor. Yani istatistikler bunu gösteriyor.
Bir daha geliyor. Tabii.
elbette ki şimdi bir IŞİD manzarası var. Bir de gelip İstanbul'da yaşamak var.
Tabii.
Orada İstanbul'u görüp İstanbul manzarasını yaşamak lazım.
Tabii.
Veya Rusya'nın tehdit ettiği bir Avrupa var. Deniz, bu açıdan da bakalım.
Yani şimdi bu kapsamda bu perde arkasında da bir altyapı varken bu gündem nasıl birdenbire ülkenin gündemine dönüşebilir?
Gelip görüyor, hiçbir şey yok.
Mesela benim açımdan mesela hükümetinizin en ciddi sıkıntısı şu olacak. Mesela 24. chapter dedikleri şey adalet, özgürlük ve güvenlik fasılı.
Geri kalıyor.
Bu artık yeni üyelere eskiden Kopenhag kriterleri vardı. Şimdi 24. fasıl var. Ve evet, birlikte var.
23 ve 24 var.
23-24 onlar beraber adlandırılıyor ve beraber ilişkilendiriliyor.
Evet, zaten hani aynı kapsamda.
Birbirinden ayıramıyoruz.
Şimdi hükümetinizin de bu sene açıklanan programında bu konuya özel bir yer ayrılmış, onu da gördüm. Fakat özellikle yani düşünce özgürlüğü, ifade özgürlüğü gibi konularda son 1-1,5 yıldır ciddi eleştiriler var. Yani kabul edin ya da etmeyin ama algı öyledir ama olgu farklıdır da diyebilirsiniz ama önemli olan bir Avrupalı'nın gözünde Türkiye'nin bu konudaki imajı nedir? Bunu nasıl değiştireceksiniz?
Şimdi
Mesela işte Çok somut bir örnek vereyim. İşte X gazetesi muhalefet ettiği için kamunun hiçbir şeyinden faydalanamıyor. Ve bunu da basın özgürlüğü kapsamında dışarıya şikayet ediyor. Yarın sizin karşınıza bunu koyduklarında ya da işte şu kadar gazeteci işten atıldı deniliyor mesela. Geçtiğimiz yıllarda şu kadar gazeteci cezaevinde deniliyordu. Allah'tan bir sürü reform yapıldı. Başlarda hep reddedildi. Yok böyle bir şey falan ama Adalet Bakanlığı çok ciddi çalışmalar yaptı ve birçoğu o gazetecilerin serbest kaldı. Bunlardaki tavrınız ne olacak? Yani bunları yapıcı eleştiriler olarak kabul edip sorunları mı çözmeye çalışacaksınız?
Şimdi bir defa olayı ben size tekrar bir tablo çizeyim. 23 ve 24. fasıllar biz yarın açmaya karar verirlerse yarın açabiliriz. Onunla ilgili bütün açılış kriterlerini Türkiye yerine getirmiş vaziyette. Hiçbir sıkıntımız yok. Dolayısıyla hani Türkiye'de ilave bir şeyler yapıldığı takdirde açılması söz konusu fasıllar değil.
Zaten Kopenhag kriterlerini
Hayır, yok, açılış kriterleri var onun. Yani elimizde olan, onu yerine getirirsek açılacak. Açılmama nedeni tamamen Güney Kıbrıs Rum yönetiminin
siyasi.
Koyduğu
fasılla hiç alakası olmayan bazı taleplerinden kaynaklanıyor. Onu kaldırsa yarın açılır. Hiçbir sıkıntımız yok. Ve biz de diyoruz ki, yani diyorlar ki önce bütün ülkeler için bunu açmak, sonra fasılları açmak kararını aldık. Aç bizimkini diyoruz. Biz istiyoruz açmak. Kaç yıldır istiyoruz? Hiçbir sıkıntımız yok. Açılırsa şu faydası olur. Yani faslın açılmış bir faslın müzakereleri sırasında bunları dile getirdiği zaman Avrupa Birliği bir dile getirme hakkına da kavuşur. Yani leverage dediğimiz hani şu anda faslı açmamış, boyuna tenkit ediyor.
Tabii.
Diyorum ki ya faslı aç, açamıyor.
o öyle getir tenkitlerini diyorsunuz.
O zaman tabii orada getir. Yani müzakere faslını aç ama senin şu andaki tenkidini ilerleme raporu dahil kimse kale almıyor. Şimdi hatırlarsınız ilerleme raporu birkaç sene önce daha ben Brüksel'deyken 9 saat canlı yayın yapılırdı Brüksel'den. İlerleme raporunu ayrı.
Tabii biz bir gün önceden muhabir gönderirdik.
Siz gelirdiniz, muhabir canlı yayın komisyonun önünde mikrofon
Evet.
O bile gitti yani efendim.
tutan. Şimdi ilerleme raporu yayınlıyor, kimsenin umurunda değil.
Düşünün, onu bile bıraktık yani. Hiç umru yani evet.
Geçen sene dedik ki ya şunu bayramda yayınlama yani. Türkiye tatil. Hayır ben yayınlayacağım.
Bir şey sorabilir miyim?
Yayınladı.
Sizden iki önceki AB Bakanı bir karşı ilerleme raporu hazırlamıştı. Avrupa Birliği'ni eleştiren, onları şey yapan. Sizin böyle bir niyetiniz var mı?
Şeye bakacağım, ilerleme raporuna. İlerleme raporu eğer gerçekten haksızlıklar içeriyorsa
Geçen yılki çok yapıcı bulundu.
bu senekinin daha yapıcı bulunacağını düşünüyorum. Şimdi ilk rapor hazırlandığında hep bunu anlatıyorum ama çok ben enteresan bulmuştum. 2000 yılında AB Genel Sekreterliği'nde göreve başladık.
Hiçbir imkanımız da yok. Rapora katkı sağlayamadık falan. Bir rapor çıktı. Aman Allah, yani felaket. Ve ben Brüksel'e gittim. Ya kim hazırladı bu raporu? Bir genç bir çocuk gösterdiler. Böyle şu masa kadar bir odada. Sen mi yazdın bu raporu? Ben yazdım. Hani abi falan demedi ama ben yazdım falan. Dedim ki peki sen Türkiye'ye gittin de mi yazdın? Yok dedi, ben Türkiye'ye hiç gitmedim hayatımda.
Yok.
Ya dedim senin adın Bram Stoker mı? Bu Dracula kitabını yazıp Romanya'ya hiç gitmeden Londra'da kütüphanede. Çünkü o Bram Stoker'ın Dracula kitabında Romanya'da mesela Ardahan Erzurum'dadır. Kırklareli Antalya'dadır. Yani hiç gitmediği için şey ve ondan sonra dedik ki yani bu böyle olmaz. O rapor için bir tabir kullanmıştım. Ben bu raporu hak ettiği yerde muhafaza ediyorum diye. Söylemedim yeri. Şimdi ama ondan sonra mekanizmalar kuruldu. Bilgiler veriyoruz, gidiyoruz, konuşuyoruz, anlatıyoruz. Aman diyoruz, bunu biz birlikte kullanacağımız bir rapor olsun, yapıcı olsun, sizin de işinize yarasın. Şimdi bu seneki raporun ben öyle çıkmayacağını ümit ediyorum. Ama yani bir tane kalem bende, hani ben istediğimi yazarım, sen de okursun kafasında bir rapor dönemini geride bıraktık. Öyle bir rapor çıkarsa 2000 yılındaki raporun yanına koyarız. O zaman biz raporumuzu yazmaya başlarız. Ama gerçekten inanıyorum ki bu kadar konuştuktan sonra, bu kadar bilgi verdikten sonra içinde tenkitler olacak, yapıcı tenkitler olacak veyahut da ciddi tenkitler olacak bir rapor bizim işimize gelir. Yapsın tenkit.
Bu efendim 23-24 ile ilgili Deniz'in o sorduğu soru, onun açılmasıyla ilgili veya başka fasılların açılmasıyla ilgili, hani bir geçen sene heyecanlandık, Fransa biraz gevşetti. Bundan sonra sizin beklediğiniz bir takvim var mı? Size söyleyen birisi
Yani ben artık hani hakikaten AB ile ilgili falcılık yapmaktan ziyade çalışıp hani ne olduğunu görüp oradaki insanlarla bir konuşayım, tavırlarını anlayayım, onu istiyorum. Ondan sonra açılırsa açılır ve mutlu olurum.
açılmazsa, evet, açılmaz.
Ama açılmazsa da demin anlattığım çerçevede yani bakın eskiden bir fasıl açılmadığı zaman ekonomi sarsılır, borsa düşer, faizler çıkar endişeleri vardı.
Satın almıyor artık borsa onu.
17 Aralık'ta biz Sayın Başbakanımız o zaman çok garip tekliflerle geldiklerinde o sabah 2004 zirvesinde hadi Allah'a ısmarladık deyip kalktığında faizler ve borsanın 2 saat içinde ne kadar etkilendiğini hatırlıyorsunuz.
Uçağı hazırlayın. Evet. Doğru.
Ama şimdi fasıl açılmaz şeyini bize karşı AB çok kullandı. Ve biz rekabet faslını açmadığımız zaman ya ekonominiz de kötü olacak, nasıl kalk, hiçbir şey de olmadı.
Evet.
Bakın 3,5 senedir bir fasıl açtık. Ne oldu?
Evet.
Ekonomi hiçbir şey olmadı.
Hiçbir şey olmadı. Efendim bu şeyle başka bir konuyla ilgili de bir de tabii buradan da bazı manşetleri almamız lazım.
Açmazsak açmayız.
Almanya'nın bu IŞİD'e karşı Kürtlere yardım etmesi, yine dinlemeleri, Türkiye'ye yönelik dinlemeleri de gündemde ve Avrupa Birliği'nin patronu. Hani bu açıdan bakıldığında bu silah işinin PKK'ya gideceğine yönelik bazı yorumları okuyoruz. Ne dersiniz?
Yani ben bu konular Diplomaside çok önemli bir iki kavram vardır. Biri mahremiyet, biri ketumiyet. Bunlar burada tartışılmayacak kadar ciddi konular. Tartışılmaması gerekir, tartışılmasına hiçbir yarar yoktur.
Dinlemeyle ilgili.
Dinleme ile ilgili de bakın, görevli büyükelçilikler, ülkenin ilgili kurumları o ülkenin güvenliği için ne gerekiyorsa yapmak mecburiyetindedirler. Ben 38,5 sene büyükelçi olarak, başkatip olarak 3. her kademesinde dış diplomasinin görev aldım. Ve her ülkenin böyle bir kendi ülkesini güvene alacak, bilgi toplayacak. Bu illa dinleme olmaz, sohbet sırasında olur, ne şekilde olacaksa olur.
İşi odur yani. Görevi odur.
İşi odur. Viyana Diplomatik Muafiyet Sözleşmesi niye konmuştur? Rahat çalışsın büyükelçilikler. Trafik cezasının bile konmamasının nedeni, adama 100 tane ceza kesersin, maaşı kadar şey, adamı taciz edersin, çalışamaz. Yani bütün bu şeyler yeni bir şey değil. Bütün 100 yıldır, 50 yıldır her ülkenin büyükelçilikleri bilgi toplarlar. Ülkesiyle ilgili güvenlik istihbaratını sağlamaya çalışırlar. Güvenlik teşkilatları elindeki bütün imkanları kullanarak ne yapabiliyorlarsa onu gösterirler. Ben bunu fazla da yadırgamıyorum. Yani bu tabii dinlemişlerse ayıp etmişler. Daha doğrusu dinlediklerinin ortaya çıkması nedeniyle ayıp etmişler diyorum. Biz de dinliyoruzdur muhakkak. Biz de muhakkak ki birçok konuda istihbarat topluyoruzdur.
Hadi kaptım manşeti.
Onun için bu normal akışındadır.
Biz de dinliyoruzdurun altında açacak bir şey var mı?
Yani açacak bir şey yok. Yani bu tabiatı yani
Dinliyorlarsa dinlersiniz mi?
o hayır öyle de değil. Dinlemesi de şart değil. Yani bir ülkenin kendisini güvenli hissetmesi için her türlü tedbiri alması gereklidir.
Dinleyen dinlenir.
Bu dinleme de olur, oradaki elemanlarıyla da olur, göndereceği ilave adamlarla da olur, burada da olur, orada da olur. Yani burada bir hep olan bir şeyin içinden ben geldiğim için herkes gücünün yettiği kadar bu imkandan yararlanır.
Türkiye'de yararlanmıştır.
Yararlanmıştır, yararlanacaktır, yararlanması lazımdır.
Anladım. Tabii efendim son 5 dakikamız artık. Hızlı hızlı sorup hızlı hızlı cevapları alırsak iyi olur diye düşünüyorum ama Avrupa Birliği'nde çok takılıp kaldık. Tabii ki siz Avrupa Birliği Bakanısınız ama o işte hani öteden beri yaşananlar artık inancın giderek düşmesiyle ilgili. Şimdi bu anlamda ben çok kısa bir soru sormak istiyorum. Almanya'ya yönelik sizin bir yine tırnak içinde eylem planınız olacak mı? Almanya'nın ikna Sağlayabilme noktasında oraya başka bir perspektif getirilmesini sağlayabilecek misiniz?
Yani Almanya bakımından vaktiyle Sarkozy Fransa'sında yaptığımızı yapmak doğru olacak diye düşünüyorum.
Sağlayacak mısınız?
Sarkozy çok daha ilerilere götürebilirdi Türkiye'ye karşı hasmane tutumunu. Ama oradaki Türkiye ile ilişkilerde çıkarı olan iş çevreleri, Türkiye'nin dostları Sarkozy'yi çok küçük adımlar atmaya mecbur bıraktı.
Frenledi.
İstediği hiçbir şeyi yaptırtmadılar. Almanya bakımından da Türkiye ile oradaki Türkler,
Oradaki Türkleri harekete
Buradaki Alman iş adamları.
iş adamları gerçekten önemli bir faktördür.
örgütlenip bir...
Ve bunları belki siz hiç duymayacaksınız, hiç görmeyeceksiniz. Çünkü ben açıkta yapılan böyle tantanayla işte biz geldik, iş adamlarını örgütlüyoruz Merkel'e karşı falan, bunlar hiçbir sonuç vermez. Ben bunları yaparım. Yıllardır bu konuda tecrübem var. Siz duymayabilirsiniz ama sonuç alacak bütün girişimleri, kulisleri, çıkarların nerede olduğu hatırlatmalarını, bu çıkarlara inananları, Türkiye'ye inananları bir araya getirmeleri ben yaparım.
Evet. Acet?
Brüksel'e ne zaman gideceksiniz?
Brüksel'e ilk fırsatta gitmek istiyorum. Bir tabii yeni geldiğim için randevuların alınması, hani bir de şöyle bir sıkıntım var. Demin de söylemiştik, oradaki komiserler değişecek. Acaba şimdi mı gideyim yoksa, ama her halükarda hükmü şahsiyet diye ben düşündüğüm için hani gidip genişleme komiseri değişecek de olsa ondan görüşmekte fayda görüyorum.
Valizini toplayana
Brüksel sadece komisyondan da ibaret değil. Parlamentoya, Strasbourg'a büyük bir ihtimalle 16 Eylül'de gideceğim. Parlamento Başkanı Schulz'un daveti vardı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'na. O vesileyle parlamentodaki yapılar oluştu. Eski genişleme komiseri Olli Rehn eğer oralardaysa onunla bir konuşup hani onun yaşadıklarıyla çok birlikte yaşadığımız olaylar oldu. Ondan bir de dinlemek isterim. Onun hani bu süreçte nasıl katkılar, ne yapabiliriz bir ondan bir dost olarak dinlemek isterim. Ve orada dost olup da birdenbire böyle başka
savrulanlar,
Graf Lambsdorff gibi falan Türkiye'nin çok dostu insanlar bir garip garip mesajlar vermeye başladı. Onlarla da bir konuşayım istiyorum.
Svoboda falan.
Yani Svoboda benim dostumdur. Ondan da görüşürüm. Yani bunları hallederiz. Görüşme konusunda hiçbir sıkıntım yok. Benim çok zengin bir muhitim var. Çok iyi bir daimi temsilcimiz var. Bugün onu Türkiye'ye davet ettim. Geldi Brüksel'den.
Uzun bir toplantı yaptık. Oradaki havayı çok iyi yansıttı. Bir sürü karar aldık. Bir sürü kafamızda, yani eylem planı açıklanacak bir eylem planından ziyade bizim kafamızdaki eylem benim oturdu. Ne yapacağımızı ben çok iyi biliyorum. Onu da hemen gönderdik. İşte Portekiz'e gideceğim. Oradan büyük bir ihtimalle Strasbourg'a gideceğim. Oradan belki Brüksel'e gideceğim.
Siz kendi döneminizi nasıl adlandırıyorsunuz? Sayın Başbakan restorasyon dönemi diye adlandırdı hükümetin şeyini.
Evet. Son bir dakikamız.
Yani Avrupa Birliği'ni ilişkiler restore mi edilecek?
Öyle diyebiliriz. Yani hakikaten bu 3 yıllık yaşanan çok yavaş yürüyen ilişki dönemini hızlandırıp tekrar bir denemeyle rayına oturtmak.
Sürecin hızlandırılması.
Yani banliyö treninden hızlı trene binmeye gayret edeceğiz.
Evet. Efendim süremizin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz. Bu akşam bizlerle birlikte oldunuz. Ağırlıklı olarak Avrupa Birliği'ni konuştuk. Aslında bugün açıklamalarınızın arasında en önemli cümle de tabii dinliyorlarsa siz de dinlemişsinizdir, dinlersiniz veya dinlemelisiniz oldu. Dolayısıyla Türkiye'de herhalde o noktada tedbirlerini alıyor. Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hayırlı olsun. Gözümüz sizin üzerinizde. Gerçekten Avrupa Birliği Türkiye ilişkilerinin farklı bir boyuta taşınması lazım. Hani en azından burayda hedefe ulaşamayacağımız netleşti. Bir hız lazım. Yeniden heyecan kazanması lazım. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sizin de eylem planınız hazırmış zaten. Eylem planı ifadesi gazetecilerin çok sevdiği ifadedir. Bir başka ifade de kırmızı çizgiler. Gerçi bugün kırmızı çizgilere pek fazla giremedik ama bazı erkler o çizgilere de giriyor. Hafta içerisinde o tip açıklamaları gördük. Çok teşekkürler Sayın Bakan.
Ben teşekkür ederim.
Deniz Zeyrek, Hürriyet Gazetesi Ankara temsilcisi, Mehmet Acet, Kanal 7 Ankara temsilcisi. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz katkılar içerisinde.
Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Evet efendim, biz her zaman olduğu gibi yorumu size bırakıyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Ankara'dan iyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.